Biliyorum, gelmeyeceksin. Sensizliğe alışmamı bekleyip hayatına kaldığın yerden devam edeceksin. Ne bir süre verdin dönmeye dair, ne de bir umut. Yokluğunun kuytusuna zincirleyip sevgimi, içliğini sonsuzluğa zindan edeceksin. Sonunu bilmediğim bir yolculuğa çıkıp uzayan yollara hasretini sığdıramıyorum. Ayakkabımın içine kumlar dolmuş. Yürüdükçe canımın yanmasına aldırmıyorum. Yüreğimdeki yangının sesini duymaktan etrafımdaki hiçbir sesi duyamıyorum. Sıkmaktan uyuşan ellerimde ıslak kağıt parçaları. İçinde yüreğimi söken veda sözleri. Yüzüme vuran yağmur taneleri. Ellerinin kokusunu alıp götürüyor. Kayıp zamanlardan kalma, ucu kırık değerli bir taş gibiyim. Değerim kırık parçamla gitmiş. Her taşın altından bir acı. Her kaşın altından gözlerinin hayali çıkıyor karşıma. Biliyorum. Gelmeyeceksin. Sayısız günlerde saygısız sevgiler geçiyor içimden. Hiçbirinde bulamıyorum seninle huzuru. Düşmeyi unutmuş sonbahar yaprağı gibi tutunmaya çalışıyorum içimdeki sana. Biliyorum, gelmeyeceksin. Ve sevmiyorum gelmeyeceğini bilmeyi. Seni sevmeyi yasaklıyorum kendime. Yine firar ediyorum kendi yasaklarımdan. Ne başından ne sonundan dönesim var. Azar azar büyüyor sen adlı zarar. Parçalanmış ruhumu toplayıp sığdıramıyorum bedenime. Sen en değerli parçam. Eksikliğini tamamlayamıyorum. Neyi nereden bulabilirim bilmeden kendi koynumdan çıkarıp sırtımda taşıyorum cesetimi.
Biliyorum, gelmeyeceksin. Ardında bıraktığın enkaz umurumda bile olmayacak. Gözlerinin karanlığında ilerleyip vuslatın kapı kolunda asılı buluyorum hayallerimi. Yordamsız yollardan varılmış bir kapı ve siyah bir poşetle asılmış emanet hayaller. Bir an kulaklarımda sesinin çınlamasıyla beyazı beje çalıyor tenimin rengi. Öyle ya, beyaz ne renk, mavinin yaşı kaç ve ağrır mı kalbi siyahın? Biliyorum gelmeyeceksin. Gelmemeyi kendine huy edineceksin. Beni güldürmemek adına kendini mutluluktan mahrum edeceksin. Mahrum edeceksin.